Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Bugün de Z kuşağını konuşalım dedik. Peki Z kuşağı kime denir ve Z kuşağı nedir? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Z kuşağı nedir?
Ee, Z kuşağı e, iki bin ve üstü e, kişiler. E, öğrenciler yani çoğunluk olarak. Baş.
Peki Z kuşağı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani bir önceki kuşağa baktığınızda, X kuşağına baktığınızda aradaki fark nedir sizce?
Biz biraz daha şanssızız gibi geliyor eğitim konusunda, e, ekonomi konusunda biraz daha şanssız gibi geliyor. Çünkü zorluklar çekiyoruz. E, başka da çok bilmiyorum.
E, mutlaka mesela denk gelmişsinizdir. Şimdi tabii bunu e, yaşınız itibariyle bilmemeniz gayet doğal. Önceki Türkiye'ye baktığınız zaman, yani yirmi otuz sene öncesine baktığınız zaman veya kırk seneye e, geriye gittiğimiz zaman yine buna benzer, hatta daha da ağır e, ekonomiyle karşı karşıya kalırdık. Bununla ilgili neler söylersiniz? Yani bu, bu e, lokal bir problem değil midir sizce?
Eskiden e, ben birkaç video gördüm. Eskiden otuz yıl geri gitsek yüz yıl ileri gideriz diye bir şey duymuştum. O gerçekten bence doğru bir şey. Çünkü eskiden bence daha iyiydi. Şu an biraz bozuldu ülke abi. Bana öyle geliyor.
Mesela en çok bozulan alanlar sizce nedir?
Ekonomi, adalet, e, eğitimsizlik. Eğitimsizlik zaten başta geliyor abi. Eğitimsizlikten kaynaklı her şey. E, biraz bilime falan önem göstersek aslında dünyanın en iyi ülkesi bile olabiliriz. Ama bence bu gibi konulara değer, değer verilmiyor abi. Bu yüzden geriliyoruz.
Anladım. E, peki Z kuşağının ilgi alanları nedir? Yani biz bilmiyoruz, siz daha iyi bilirsiniz. En azından o kuşaktasınız.
Ne olarak abi?
En çok neye ilgi duyuyorsunuz? Neye ala-, neyle alakalı araştırmayı seviyorsunuz? Nelere ilgi duyarsınız?
Biz ben biraz siyasi araştırıyorum abi. Çünkü e, mesela öğrencilerin çoğu yurt dışına kaçmak istiyor. Siz de biliyorsunuz. Çünkü neden burada geçinemiyoruz? İstediğimiz gibi alım gücümüz yok çünkü. E, yurt dışında alım gücü falan var. O yüzden yurt dışına gitmeyi hayali kuruyoruz biz okuyup. Zorlukları da var ama yurt dışında daha iyi bir hayat süreceğimize inanıyoruz. Ama kendi ülkemizde seviyoruz bu arada. Kendi ülkemizi seviyoruz. Ama ekonomik sıkıntılar çok fazla büyüdü.
Evet, bakın kıymetli izleyiciler, e, hangi iktidar olursa olsun e, aslında şunu bilmesi lazım. Yani zamanı çok iyi bilmek lazım. Dünyanın en büyük köprülerini, en güzel yollarını yapabilirsiniz. Çok devasa yapılar yapabilirsiniz. Dev kültür merkezlerini oluşturabilirsiniz. Ama neyi yaparsanız yapın, E, bir kuşağa bunu anlatamazsınız. Eskileri görmedikleri için bunu e, bizim kadar iyi bilemeyebilirler. Haklıdırlar veya değildirler. Ama biz bugün istedik ki Z kuşağı işte bugünkü Türkiye'ye, Türkiye'sine nasıl bakıyor? E, elbette ki bir takım şeyleri göremiyor olabilirler. İlgi alanlarına girmeyebilir veya onların ilgisine giren bizim ilgi alanımızda olmayabilir. Bunları saygıyla karşılamamız lazım ve onların göremediğini göstermemiz lazım. Gösterebildik mi? Bence gösteremedik. Hal böyle olunca da tabii mevcut kendi kuşaklarında görmüş oldukları e, ülkenin ekonomik yapısını, siyasal yapısını ele alıyorlar ve ona göre bir siyasi fikir ortaya çıkıyor. Ama ben şuna inanıyorum ki e, yeni kuşak öyle bazılarının e, çok şek- ağır şekilde eleştirdiği gibi eleştirmemek lazım. Onlar gerçekten e, çok çok temiz e, bir e, zihniyete sahipler. E, her şeyi görebiliyorlar. En iyi ihtimalle teknoloji içerisinde doğdular. Teknolojiyle büyüyorlar. Artık yani o siyasilerin veya ne bileyim diğer politikacıların e, birbirlerine attıkları iftiraları, e, ne bileyim hakaretleri, o uslubu çok iyi görebiliyorlar ve bunu çok iyi sentezleyebiliyorlar. Bunu görmek lazım. Gençlik şu an ne durumda? Bize nasıl bakıyorlar? Yani dedik ya, neyi e, ne kadar güzel yaparsanız yapın, bunu gençlerin, gençlerin bakış açısıyla e, vizyon oluşturamazsanız maalesef e, çok farklı düşüncelere karşı karşıya kalırsınız. Ama dedik ya, umutluyuz çünkü bakın e, bu devlet bizim diyor delikanlı. Milliyetçiliği elden bırakmıyor. İşte bu topraklara bu zihniyet elbette ki hakim olacak. O yüzden bu temiz zihniyetlere sahip çıkalım. Peki e, bir genç olarak devletten ne beklersin?
Ee, biraz daha eğitim, eğitim çok önemli. Eğitimi biraz daha iyileştirmeleri lazım. Tek bir şeye bağlamamaları lazım. Ee, ekonomi, ekonomi çok önemli bizim e, ilerideki geleceğimiz için. Ee, e, o gibi şeyler. Ee, biraz da spor, aslında spora önem de lazım. Spor çok önemli. Basket, futbol falan çok önemsemiyoruz gibi geliyor bana. Başka da bir şey yok abi.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Eyvallah. Sizce Z kuşağı nedir?
E, doksan altı ve doksan yedi çoğunlukla iki binli yıllarda doğan kişiler.
Siz de tabii Z kuşağındasınız.
Ben de Z kuşağım, iki bin beşliyim <laughs> maalesef.
Peki kendi kuşağınız hakkında neler söylersiniz? Mesela e, biz bir önceki kuşak olduğumuz için birbirimizi anlayamıyoruz.
Evet.
Anlamama durumu var mı?
Anlamayın <laughs> zaten yani. Gerçekten çok şanssızız yani. Ne ekonomik şeyinden, eğitimden. Yani herkes aç zaten. Yani gerçekten yani çok şanssızız bence. Z kuşağı.
Peki bir önceki dönemleri mesela hiç okudun mu? İnternette karşılaştın mı?
Evet, hep röportajları izliyorum zaten çoğunlukla. Yani benim burada eğlenecek, ya eğlenmem lazım aslında. Benim burada oyun oynamam lazım. Gel siyaset konuşuyorum burada. iki bin beşliyim hem de.
Evet.
Ya o yüzden şanssızız bayağı.
Peki Z kuşağının, yani sizin kuşağın en büyük ilgi alanı nedir? Nelere daha çok odaklanıyorsunuz?
En büyük en büyük ilgi alanımız normalde hobimiz olması lazım. Resim çizmemiz lazım, bisiklet sürmemiz lazım. Ama biz burada Tayyip'i konuşuyoruz, işte İmamoğlu'nu konuşuyoruz. Ya çoğunlukla siyaset oluyor. Arkadaş ortamında buluşuyoruz, siyaseti konuşuyoruz. Sedat Peker'i konuşuyoruz. <laughs> Öyle yani.
Yani bu durumda pek memnun değilim diyorsunuz.
Aynen, evet.
Ee, bakın kıymetli izleyiciler, yani demin de ifade ettik, yine söyleyelim. Yani gençler çok daha farklı bakıyorlar, çerçeveleri biraz daha farklı. Yani e, bu farklılığı mutlaka görmemiz lazım. Bakın hanım kızımız ne dedi? Yani her gün Erdoğan, her gün İmamoğlu, her gün Kılıçdaroğlu, işte bunlarla biz kafamızı yormak istemiyoruz diyorlar. Tabii gençler bizden daha farklı düşünüyor, olaylara çok daha farklı yaklaşıyorlar. Haklıdır, haksızdır, bu yorumu size bırakıyoruz. Ama onları anlamamız lazım. Algılamamız lazım. Ona göre e, bir takım eksiklikler varsa bu e, alanlarda gereğini yapmak lazım. Peki sizin özellikle siyasilere e, veya eğitim camiasına bir mesajınız var mı? Neler istiyorsunuz? Neler yapılması lazım?
Ya aslında bence farklı bir insan gelmesi lazım öncelikle Cumhurbaşkanı olarak. Ya insanlar gerçekten çok bunaldı artık. Çok sıkıldı bu durumdan. Ya eğitim sisteminin öncelikle çok değişmesi lazım. Ee, işte ekonomi açısından. Ya hiçbir şey alamıyoruz. Mesela bir bisiklet alacağım. Bisikletler olmuş üç bin lira. Ben nerede, nasıl alayım Allah aşkına? Zaten hiç kimse çalışamıyor doğru dürüst. Ya bir hobi edinemiyorum ben. Ben hiçbir hobini edinemiyorum. O yüzden yani özellikle ekonominin değişmesi lazım ve eğitim sistemi tabii ki de.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Efendim Z kuşağı nedir?
Z kuşağı şu an yetişen yeni nesil.
Siz de o kuşaktansınız tabii.
Hayır, ben değil, <laughs> Y kuşağındanım.
Evet. Peki e, Z kuşağıyla yani bir önceki kuşak arasında X kuşağı, X kuşağı arasında ne fark var sizce?
Tabii Y kuşağı daha girişimci ama Z kuşağı hazıra konmuş bir nesil bana göre.
Evet.
Yani kendi kardeşlerime kıyasla bunu kıyaslıyorum. Z kuşağı yani genellikle önüme konsun, önüme getirilsin ama bizler böyle değildik. <laughs> Bizler kendimiz yapıyoruz, kendimiz ediyoruz. Bir yolun çözüm yollarını arıyoruz, birden fazla bakış açısına sahibiz.
Peki e, Z kuşağı mı daha şanslı yoksa bir önceki X kuşağı mı?
Tabii Z kuşağı daha şanslı çünkü çok teknolojinin bol olduğu bir zamana denk geldiler. Her şey daha basit.
Kesinlikle öyle. E, peki özellikle mesela Z kuşağının ilgi alanları var. E, sizce bir önceki kuşakla şimdiki kuşak arasındaki ilgi alanları farklı mı?
Daha çok eğlenceye dayalıyor. Daha, daha çok eğlence. Ama Z kuşağı hem eğleneyim hem öğreneyim. Daha bu görüşteydik.
E, peki Z kuşağını mesela çoğumuz eleştiririz. E, sizce haklı mı eleştiriyoruz yoksa çok mu fazla üzerlerine gidiyoruz?
Evet, çok üzerlerine gidiliyor. Yani onların zamanı, ya şimdi şu zamanda pandemiye denk geldi çoğu Z kuşağı, çok pandemiye denk geldi. O yüzden yani diyelim ki birini nasıl eleştirebiliriz? Onun kötü yönlerini eleştiriyorsak iyi yönlerini de takdir etmeliyiz. İyi yönleri nedir? Yani çok, teknolojiyi de çok güzel kullanıyorlar. Bu.
Kesinlikle öyle. Bakın kıymetli izleyiciler, e, doğrudur yanlıştır. Ben şöyle söylüyorum. Yani e, Z kuşağını yetiştiren yine biziz. Yani X kuşağı ve öncesindekiler. Yani eleştirirken aslında e, asıl eleştirinin Bizden kaynaklandığını bilmemiz lazım. Çünkü onları biz yetiştiriyoruz. Onlar uzaydan birileri gelip yetiştirmiyor. Eksikleri varsa, yanlışları varsa aslında bunlar bizim eksiğimiz, bizim yanlışlarımız. Öncelikle eleştiriyi kendimize getirmemiz lazım. Bu bir. İkincisi de e, bana sorarsanız Z kuşağı aslında tamam bazı konularda çok yetersizler. Bazı konularında yani özellikle ahlak, edep açısından baktığımız zaman bizden çok daha farklı bir bakış açıları var. E, ama şu bir gerçek, teknolojiyi hepimizden çok daha iyi kullanıyorlar ve o yüzden o yüzden e, bunları doğru kanalize edebilirsek aslında Z kuşağını hem kendileri açısından hem ülkemiz açısından çok daha faydalı bir hale getirmemiz işten bile değil. E, bence eleştiri oklarını kendimize yöneltelim. Çünkü Z kuşağı şu an tamamen bir boşlukta ve bu bizim suçumuz. E, bunları e, çözmek için de onları algılamamız lazım. Onların işine karışıp neyi e, çok merak ediyorlar, neyi çok heves ediyorlar, neyi öğrenmek istiyorlar. E, ya da gerçekten aileler içerisinde baktığımız zaman e, çoğu anne baba elinde telefon akşama kadar çocuğuyla hiç ilgilenmiyor bile. Çocuklar boşlukta. E, onların sosyallik alanı biraz daha farklı. Daha çok şu an teknolojiyle doğup büyüdükleri için teknolojiyle iç içe yaşıyorlar. E, burada aslında en büyük suç yine kabahat bizde. Biz onlarla fazla ilgilenmeyince onlar da bir şekilde farklı mecralara kayabiliyorlar. Suç bizim, kabahat bizim. O yüzden ben Z kuşağını kesinlikle e, öyle bodozlama bir şekilde eleştirmiyorum. E, çünkü bunları biz yetiştiriyoruz. Bu açıdan siz neler söylersiniz? Yani e, en büyük sorun, problem onlarda mı bizde mi sizce?
Tabii ki bizde en büyük problem. Yani bir çocuğu yetiştirebilen anne ve baba o çocuğun ne, ne koşullarda çocuğum rahat etsin diye şekilde yetiştiriyorsa bunun sonuçlarına da katlanır.
Peki sizin mesela siz sokağa çıktığınızda o Z kuşağını görüyorsunuz. E, bizden ne farkı var mesela özellikle yaşam anlamında, e, ilgi alanları açısından veya hayata bakış açıları, siyasi düşünce itibariyle ne farkı var aramızda?
Şöyle, Z kuşağında genellikle sosyal medya hakim. Yani klavyeye çok iyi yansıtıyorlar bunları. Ki çeşitli mecralarda şakaya, şaka yolu da ima ederek çok iyi yansıtıyorlar bunu.
Demek ki kabahat yine bizde aslında, biz onu göremiyoruz. Bakın değerli izleyiciler, bu e, gerçekten öyle. E, biz bazen her şeyi biz biliriz, siz ne bilirsiniz, siz görmediniz deriz ya, aslında olay çok farklı. Ben size kendimden örnek vereyim. Bakın benim on üç on dört yaşında bir evladım var. E, hasbelkader kendi YouTube kanalımla uğraşıyorum. Bir gün bir istatistik çıkartmış. Demiş ki baba bak bu kadar senin abonen var, şu kadar işte şu video bu kadar izlenmiş. Bana bir tablo çıkarttı ve teknik, teknik bir tablo. Şu kadar para kazanabilirsin diye. İnanın şaşırdım kaldım. Ee, biz bunu göremiyoruz, biz bunu düşünemiyoruz ama onlar görüyorlar, onlar düşünüyorlar. Yani e, istatistikleri çok iyi değerlendiriyorlar. Biz onlara bir şans vermeliyiz. Yani bazen öyle sayfalar oluşturuyor ki bir yerden mesela birkaç yerden bulmuş e, kurgu montaj programı. Gerçekten benden iyi kurgu yapıyor. Şaşırdım kaldım. Hiçbir eğitimini almamış ama gördüklerini anlıyorlar. Teknolojik olarak her türlü imkanları e, çok iyi değerlendiriyorlar. Demek ki e, biraz eğilirsek veya bu konuyla ilgili uzmanına e, teslim edersek inanıyorum ki ben bu gençlerden gerçekten ünlü, çok ünlü dünyaya yön verecek bilim adamları çıkabilir. Teknik ve teknolojik anlamda biz onlara çok daha şeyler verebiliriz. Çünkü biz donanımsız olduğumuz için onların o yüksek donanımını fark edemiyoruz. Asıl donanımsız, donanımsızlık varsa o da bizde. Kabahati kendimizde arayalım. Z kuşağını lütfen eleştirirken Bence önce kendinizi eleştirin çünkü onların dünyasından, onların çerçevesinden onların dünyasına bakamıyoruz. O dünyalarımız biraz farklı. Aslında bunu biraz e, eleştiri anlamında e, ele alıp kendimizi biraz düzeltmemiz lazım değil mi efendim?
Evet, yani
Peki sizin burada anne babalara bir mesajınız var mı bu konuda?
tabii çocukları özgür bırakırken her bir yandan da arkasında olsunlar, varlıklarını hissettirsinler. Tamamıyla bir özgürlük yaşatmasınlar.
Efendim çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Eyvallah, sağ olun. Efendim bugün konumuz Z kuşağı. Siz de duymuşsunuzdur. Ee, Z kuşağı nedir? Öyle bir soru sormak isterim size.
Z kuşağıyla alakalı hiçbir bilgim yok.
Ben söyleyeyim, Z kuşağı iki bin yılından sonra dünyaya gelen çocuklara Z kuşağı deniliyor. Daha çok teknolojiyle haşır neşirler.
Hı hı.
Ee, yani yüz, bu yüzyılın ilk çeyreğinde doğan çocuklar.
Evet.
Peki sizce e, biz e, büyükler olarak onları yeterince anlayabiliyor muyuz?
Sanmıyorum.
Neden?
Yani iletişim kopukluğu var bir. Ee, onların Z kuşağı dediğimiz zaman iki bin, yani milenyum yılı da olduğu için Z kuşağı dediğimizde onlar farklı, daha e, tembel bir eğitimle ortadalar. E, bizler gibi değiller. Yani biraz biraz zahmet çekerek geldik buraya, yani bu zamana. Onlar çok basit bir şekilde, güzel bir şekilde gidiyorlar. Yani o yüzden anlaşamıyoruz herhalde.
Peki Z kuşağının eleştirirken en çok neyini eleştiriyorsunuz? Mesela e, aile büyüklerine karşı davranışları mı?
Hazır cevaplığını.
Evet.
Hazır cevap. Ee, tamam yaparım. Aman anne tamam bitti. Tamam giderim anne. Ee, öperim anne. Ararım anne. Bu şekilde gidiyor işte.
Peki e, iyi olan tarafları var mı sizce? Yani neler, e, hangi alanlarda daha iyiler?
En azından e, eskiden korkuları vardı. Hani yalan konuşma çok fazla yok. Yalanları yok. Çünkü e, sanal ortamda her şeyleri gayet güzel, açık ve net. Anne baba da bunu kontrol edebiliyor. O yüzden hani en güzel şeyleri dürüst olmaları anneye babaya karşı. Ama saygı dediğiniz zaman çok fazla yok. Onu çok üzülüyorum ben.
Bir de e, teknoloji içerisinde doğup büyüdükleri için e, galiba iki tane kuşak arasında yani X ve Y bir fark var.
Hı hı. Ya iki kuşak arasında çok fazla, tabii ki çok fazla fark, çok çok uçurum var. Yani e, bizim zamanımızdaki anne babayla geçirdiğimiz e, şeyler onlarda yok. Anlattığımız zaman onlara masal gibi geliyor. Yani biz sevgi dolu yaşamışız. Yani anne babayı kaybedince onu anlay- anlayabiliyor çocuklar. Yani isterse bu elli yaşında olsun, isterse yetmiş yaşında olsun, isterse on yaşında olsun. Anne babayla geçirdikleri o zaman şey farkı, Z farkı oluşmuyor. Farklı bir şey oluyor yani.
Tabii şimdi kuşaklar sürekli değiştikçe o dönemin e, ekonomik şartları, siyasi şartları değişiyor.
Kesinlikle, yani biz yoklukla büyüdük, varlıkla büyümedik. Yani e, bize alınan ne varsa biz onu ödül gördük kendimize. E, şimdikiler öyle değil. Yani e, gardırobunu açın, atıyorum yemeklerine varana kadar e, her türlü şeyleri var ama yine de memnun değiller. Ama biz o zaman çok şükürlüydük, memnunduk. Yani e, ama şimdikiler E, sofradan hamdolsun deyip kalkman da yok yani. Onu öğretiyoruz artık.
Tabii şimdi e, şimdiki çocuklar, yani ilk, e, Z kuşağı dediğimiz bu kuşak e, yetiştirilirken birçok şeyleri eleştiriyoruz elbette ama yani bunu iyi niyetle eleştiriyoruz ancak hiç mi hatamız yok?
Bunu, bunu tabii bunu yetiştiren yine anne baba aslında.
Yani bizim hatamız yok.
Ama baktığınız zaman e, benim kanımca sanal ortam e, bazı çocukların özgüvenini ortaya çıkarıyor. Bazen faydalı olabiliyor bu, bazen de zararlı olabiliyor. Yani e, bunda ben anne babayı çok fazla suçlayamıyorum. Çünkü anne baba bazen evle uğraşıyorsun, yemekle uğraşıyorsun veya baba çalışmak zorunda. E bazen de hani anne baba diyor ki biraz rahat durayım. Çünkü şimdiki çocuklar çok zor. Çok zor yani e, inat ettikleri zaman tuttuğum tuttuk diye bir laf var ya hani o şekilde gidiyorlar. E, her şeyin olmasını istiyorlar ama anne anne babaya çok fazla yüklenmiyorum bu konuyu.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, örneğin gerçekten e, teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. Yani temizler, e, art niyet e, barındırmıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Daha iyi şartlarda e, ya da daha iyi şartlar oluşturulursa bunlar ülke ülkede çok ciddi, dünyaya çok ciddi projelerle karşımıza çıkmazlar mı? Yani çok ünlü bilim adamı yetiştirebiliriz.
Kesinlikle. Evet, evet. Ama
Ne bileyim e, icatlar yapabilirler. Çünkü kafaları zehir gibi.
kesinlikle. Kesinlikle. Ama hani önemli olan e, anne babanın sağduyusu. Burada anne babaya çok sağduyu düşüyor. Yani e, çocuğunun nasıl bir eğitim, nasıl bir şeyi merak ettiğini, ne bileyim ben hani bir yeşillikten neler çıkartabileceğini veya bir uzayda bir yıldızın, e, bunları dikkate aldıktan sonra e, sanıyorum ki anne baba çocuğun arkasında durursa yapılır yani.
Kesinlikle, kesinlikle. O zaman şöyle yapalım. Bakın kıymetli izleyiciler. Ben gerçekten bir dönem e, Z kuşağına bakış açım biraz farklıydı. Yani sürekli onları eleştiriyordum. İşte ahlak yok, edep yok, şu yok, bu yok. Sonra biraz dedim ya nedir bakalım, biraz araştıralım, işin içeriğine bir girelim. Kusura bakmayın ama hepimiz bu konuda suçluyuz. Yani e, tabii bizleri tenzih ediyorum ama toplumda her türlü ahlaksızlık maalesef görüyorsunuz bir önceki kuşaklarda. Hırsızlık, yolsuzluk, arsızlık, aklınıza ne gelirse, tecavüz, taciz. Yani bunları biz yetiştirdik. Bunlar uzaydan gelmedi. Ama şimdiki gençlik gerçekten umut verici. En azından temizler. Yani bu temiz ve saf olan çocuklarımızı teknolojiyle buluşturalım, eğitimle buluşturalım. Yani onların ortamına girdiğimiz zaman gerçekten e, aralarındaki konuşmalar bazıları, yani herkes için geçerli değil. Belki küfürlü konuşanlar oluyor, argo konuşanlar oluyor ama inanın temiz çocuklar. Onları yeter ki biz sahiplenelim, onlara o özgüveni verelim. Ve geleceğimiz bunların elinde inşallah daha da iyi olacak. Efendim çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Bay bay.
İyi günler. Efendim Z kuşağı nedir, duydunuz mu hiç?
Ne kuşağı?
Z kuşağı.
Yok, duymadım.
<laughs> Evet. Tabii duymayanlar da var haklı olarak. Ama Z kuşağı yani bin dokuz yüz doksan altı iki binli yıllardan sonra dünyaya gelen çocuklarımıza, yani o kuşağa söyleniyor. Ee, biz de herhalde X ve bir önceki kuşak oluyoruz. Peki sizce e, yeni kuşakla eski kuşak arasında fark var mı efendim? Birbirimizi anlayabiliyor muyuz?
Vallahi eski kuşak yani yeni kuşak daha modern şu anda. Eski kuşağa nazaran yani.
Şimdi tabii birçoğumuz eleştiriyoruz. Yani şimdiki gençleri eleştiriyoruz. Yani şöyledir böyledir diyoruz ama sizce biraz fazla mı yükleniyoruz? Yani bu Z kuşağında e, daha güzel çocuklar mutlaka çıkacaktır ama çok mu fazla eleştiriyoruz dersiniz?
Vallahi bilemiyorum fazla. <laughs> Ben fazla bilgisi.
E, peki e, şöyle söyleyelim. Siz e, yeni kuşağı algılayabiliyor musunuz mesela? Onlarla iç içe girdiğinizde onların duygu düşüncelerini, merak e, duyduğu alanları yeterince biliyor musunuz?
Çok fazla bilmiyorum. Çok fazla bilmiyorum. Pek girmediğim için işte.
Peki. Çok teşekkürler efendim.
Peki iyi günler.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Efendim Z kuşağını duydunuz mu? Nedir Z kuşağı?
Z kuşağı duyduk ama ne olduğunu bilmiyorum.
iki bin yılından sonra doğanlara Z kuşağı deniliyor. Peki siz
Ha, Z kuşağı tamam, ha, evet. Ya, yaş itibarı evet.
Peki sizce Z kuşağıyla yani bizim kuşak arasında ne fark var?
Ne fark var? Valla çok fark var hocam ya.
Ne gibi?
Yani muhabbet yok, hiçbir şey kalmadı yani eskisi gibi artık bir şey göremiyorum ben.
Teknolojinin buna sebep olduğu söyleniyor.
Tabii doğru, doğru. Aynen öyle.
Peki sizce biz teknoloji çağında doğan bu çocukları yeterince anlayabiliyor muyuz?
Yeterince anlayabiliyor muyuz? Yani anlıyoruz ama yapacak bir şey de yok. Elden bir şey gelmiyor artık. Ya hangi yere bakarsan telefon, internet bilmem ne bir sürü şey. Yani işin içine çıkamayız, zor gibime geliyor artık.
Evet. Peki.
Nasıl ki yiyecek şeyi bitirdik dünyada artık. O organik hiçbir şey kalmadı. İnsanlar da öyle oldu yani.
Maalesef insanlara bitirdik diyorsunuz.
Ya aynen öyle.
Peki teşekkürler efendim.
Sıkıntı, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Gençler Z kuşağı nedir? Bilir misiniz?
Yani biziz.
iki bin ile iki bin on beş arasındaki doğan kişiler.
Kesinlikle öyle. Peki ee, bir önceki kuşak yani X kuşağı. Sizce X kuşağıyla yani sizin kuşağınız anlaşabiliyor mu ya da neyi görüyor, neyi göremiyor? En büyük probleminiz nedir? Sizden başlayalım.
<laughs> Anlamadım.
Yani mesela sizin kuşağınızla bir önceki kuşak arasındaki farklılık ne? Mesela e, biz X kuşağıyız, siz Z kuşağısınız. Anlaşamadığınız noktalar ne olabilir?
Ee, yani zaman değişti ama hep o zamanda kalmış X kuşağı yani e, bir türlü e, bu zamanda ayak uyduramadıkları için e, bizle, bizlerin de onlar gibi olmasını bekliyorlar.
Aslında değerli izleyiciler bu taş bize, bu taş bize. Doğru yani anlayamıyoruz. Anlayamadığımız için zaten bu program yapıyoruz. Peki siz neler söylersiniz?
Teknoloji bağımlısı olmamıza kızıyorlar ama her şeyi teknolojiyle yapmamız lazım. Başka şansımız yok. Kitaplar çok pahalı. O yüzden internet üzerinden yapmamız lazım. Okumamız lazım ama yine de her şey çok pahalı olduğu için internet üzerinden yapmamız lazım. Bu sefer de internet bağımlısı oluyoruz.
Kesinlikle öyle. Peki e, sizce sizin çerçevenizden baktığınız zaman sizin eksiğinizi göremiyor muyuz? Yani neler nelerde eksik kalıyoruz sizce?
Psikolojik anlamda eksik kalıyorsunuz. Ben bize anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Siz daha güçlü olabilirsiniz. Bazı şeyleri daha iyi atlatabilirsiniz. Biz daha hassas olabiliriz. Bazı konularda daha bilinçli olabiliriz.
Ayak uyduramıyoruz.
Ayak uyduramayabiliriz.
Mesela ev, ev içinde oluyor mu? Mesela anne babanız sizi anlamadığı zamanlar oluyor mu?
Evet, e, mesela diyor ki bizim zamanımızda böyle değildi falan ama işte o zaman ayrı bu zaman ayrı yani.
Sizce?
Aynen.
O zaman şöyle yapalım.
<laughs>
Evet kıymetli izleyiciler, gerçekten birbirimizi anlayamıyoruz. Bugünkü programın aslında temel e, ana e, fikri bu oldu benim için. Birbirimizi anlayamıyormuşuz. Anlayanlar belki vardır. Ama siz adına Z kuşağı deyin, ben uşak diyeyim, siz e, başka bir şey deyin, ne derseniz deyin. Bakın iki kuşak arasında ciddi farklar var. Biz onları yeterince anlayamıyoruz. Anlamak için aslında çaba sarf etmiyoruz. Ama inşallah bu program vesilesiyle biz de o hem, hem bu Z kuşağını hem de Z kuşağı hem X ve bir önceki kuşakları İnşallah en kısa sürede algılar. Çünkü buna çok daha fazla ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Efendim ne diyelim? Bugün de, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte görüşene dek hoşça kalın.